Bu videoyu izlemeniz hayatınızı değiştirebilir. Hayal edin. Bir sabah uyanıyorsunuz ve alarmınız çalıyor. Çok yorgunsunuz. O yüzden beş dakika daha uyuyorsunuz. beş dakika uyuduğunuz için işe giderken biraz daha hızlı yürümeniz gerekiyor. Daha hızlı yürüdüğünüz için umursamaz oluyorsunuz ve önünüze bakmadan yürüyorsunuz. Bu bir motosiklet size çarpıyor. Bir bakıyorsunuz bu motosiklet süren kişi mühendis işiyle uğraşıyor. Kazadan dolayı size mevcut işinden daha maaşlı olan bir teklif veriyor. İki yıl sonra işleriniz yolunda gidiyor. Sayısız kere teklifi alıyorsunuz ve bir grup sizin için çalışıyor. Bir çağrı alıyorsunuz ve patronunuz bir trafik kazası geçirdiğini öğreniyorsunuz. Patronunuz felç kalmış. Sizden işleri yürütmenizi istiyor. Birkaç yıl sonra em- patronunuz emekli oluyor. O yüzden işi size devrediyor. kırk iki yaşınıza geldiğinizde siz de emekli oluyorsunuz ve bir gün sırf beş dakikada uyuduğunuz için on milyon dolar servetiniz var. Buna kelebek etkisi deniyor. İkinci kısım için beğenip takip etmeyi unutmayın.